Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi dört yüz on dokuzuncu bölümdeyiz. Bu bölümde alet ustası köylüsünün farklı aşamalarda neler alıp neler sattığına bakacağız. Hemen yine her zaman olduğu gibi acemi alet ustasıyla başlayalım. beş farklı ihtimal görüyoruz. on beş kömür karşılığında bir tane zümrüt, bir zümrüt karşılığında bir tane taş kürek, taş çapa, taş balta ya da taş kazma alabilirsiniz. Bu beş ihtimalden arkadaşlar ikisi gerçekleşeceğiz. Gerçekleşecek. Kömürü on altı kez, diğer aletleri on iki kez takas edebilirsiniz. Daha fazla takas etmek istiyorsanız e, alet ustası köylüsünün demirci masasının yanında belli bir süre çalışması gerekiyor. E, taş kazmayla taş çapa çıkmış. Çırağa geçelim. Çırakta iki farklı ihtimal söz konusu. dört demir külçesi karşılığında bir tane zümrüt, otuz altı zümrüt karşılığında bir tane çan alabilirsiniz. Bunları on iki kez takas edebiliyoruz ve her zaman bu iki ihtimal çıkacaktır. Evet, kalfaya geçtik. Kalfada arkadaşlar beş ihtimal söz konusu. otuz çakmak taşı karşılığında bir tane zümrüt, altı yirmi zümrüt arası bir tane büyülü demir balta, yedi ile yirmi bir arası zümrüt karşılığında bir tane büyülü demir kürek, sekiz yirmi iki arası bir tane büyülü demir kazma alabilirsiniz. Ve ayrıyetten dört zümrüt karşılığında bir tane büyüsüz elmas çapa alabiliyoruz. Peki bu balta, kürek ve kazmada hangi büyüler basılı olabilir? Hazine büyüleri dediğimiz kaybolma laneti ve tamir büyüsü dışında kazma, kürek ve baltaya hangi büyüler basılıyorsa arkadaşlar o büyüleri görme ihtimaliniz var. Kanalımda bütün büyüleri anlatmıştık. Ee, peki bunları kaçar kez takas edebiliriz? Arkadaşlar çakmak taşını on iki kez ve şu dört silahı dört, şey, üç kez takas edebilirsiniz. Büyülü ve elmas çapalı aletleri üç kez takas edebiliyoruz. Bu beş ihtimalden ikisi gerçekleşecek. Büyülü demir baltayla büyülü demir kazma çıkmış. Uzmana geçtik. üç ihtimal var. Bir elmas karşılığında zümrüt, on yedi ile otuz bir zümrüt arasında herhangi bir zümrüt verdiğinizde büyülü elmas balta ve yine on yirmi dört zümrüt arası bir tane büyülü elmas kürek alabilirsiniz. Büyüler için arkadaşlar az önce söylediğim şeyler geçerli. Hazine büyüleri basılı olmayacaktır ama küreye ve baltaya basılı olan büyüleri yine burada görebilirsiniz. Peki bunları kaçar kez takas edebiliriz? Elması on iki kez, şu büyülü itemleri üç kez takas edebiliyoruz.
Evet, e, büyülü elmas baltayla büyülü elmas küreği görüyoruz. Son aşama usta. Tek bir ihtimal söz konusu. otuz sekiz ile şey on sekiz ile otuz iki zümrüt arası bir tane büyülü elmas kazma alabilirsiniz. Yine deminki söylediklerim geçerli arkadaşlar. Bu büyülü kazmayı da üç kez takas edebiliyoruz. Ve her zaman bu tek ihtimal çıkacaktır. Bu bölümümüzde bu kadardı. Alet ustası köylüsüyle birlikte bütün köylülerin neler teklif ettiğini öğrenmiş olduk. Geriye kalan on iki köylünün neler verdiğini öğrenmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi gün-, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.